asimilasyon yok, yok kılış, yani katıl kılış siyaseti yetmeyecek. Veten sırtı da okuvatkan karındaşlarımız mı? Bunlar kol silip, hazır günde şart Türkistan diyarının başka diyarda e, bilen şuurunu atkan, e, Ali Mektep'te okuvatkan karındaşlarımızda, bulup mu ilahiyatta, yani İslami bilimlerde, talim terbiye vatkan... karındaşlarımızda özgü bir tehdit görüp, bulanın kaytıp gelişi için bir kanun ilan kılın. Bu, bu ise, ayınınki birinci günü 2017-nji güne Şarkı Türkistan'da 15 maddelik bir e, kanun mağı olan dünkin bunun aksının bir neçik günü <laughs> ötmeye durup başta a Бу e, bu kanunu icra kılıp sırt doku atkan balı bakanlığına darhal e, kayıtıp gelişke çakırınla eğer bu Musa bunun kıtet bir işletimiz digen bu şu e, kanunu A3'de cari kanun. <laughs> başka şehirlerde mi? Bu yolsuzluk, bu zulüm siyaseti e, tebliğ kılındı, ve nurg'un tu'an qarindoshlarimiz xitoyningki tahdidi bilan o'g'linlar qizinglar yoki bollaringlar shu sirtdai o'qiyotgan maktablardi qaytib kelmisa sizlarga qarta tadbirhilimiz degan şu plan bilen birga qrindoshlariiz turmug'i solandi bular Bula iindi ota onalari birinchi darajali yiqin tuqqanlari bular qamoq ilinib tahdid ostida qolgan kekin amalsiz bir qism o'quvchi qarindoshlarimiz vatanga qaytishga majbur bo'ldi bu qarindoshlarimiz bu evlatlarımız. veteran kaytkanndan ken Xitay taqı bulanı tur aydurumda udullar turmıqı sonaq bulanı cezaladı. Endə qaytmayan e, qarındaşlarımıznıñki, e, bulaqı bu Xitay hazırkanda qıldı degende e, Mısır burunğa örnek, bunun bunun Mısır tipik bir e, emsal. Mısır hükümeti, Mısır hökumətidəki e, Abdülfettah el-Sisii iktidarı Xitaynıñ buluğı ya ki təhdidiga ya ki e, ricasına boyun süp e, kanunlu El Azer'de okuvatkan, başka üniversitelerde okuvatkan Uygur okuvçularını e, bulağını tutuş buyruğu bir de öyle gibi sık gelip aşkınlığa, e, yataklığa, Uygurluğa, merkezleşken oranlığa baskın kılıp Uygurluğunu kolda Hazır bizim ilgilişimiz için yüzden artık Uygur kırındışımız Turmulağ'da kaytırış oranında ya da Aydurum'da kaçış ceryanı da tutulgan mevcut. Yani bu Hazır biz e, adukat tuttuk, tutkan adukatlarımız şehir şehir, sakçıkhanı sakçıkhanı, karakol karakol, e, aydırım aydırım, hemmesini ziyaret kılıp e, bu karımdaşlarımızın sahnını, ismini yerler İnşallah bir iş gün içinde bu inek malumat, ilik san ve isimler konumuzu yetiyordu. E, bizge şu bir neç gün içinde iltimas kılıp bizden ballarımız, tutkanlarımız, fukularımız, yakın yoruklarımızın haber yok. Bu biz direkt tamam mıdır? Bizi yardım kılınlar diyenler gibi biz inşallah bir gün içinde bizgi isimlerini yollasa eğer bu e, haber tapanmayan karındaşlarımız e, bu isimleri bizden korumuzdaki dizimlikle böyle sürüştürüp bunların inaklaş, bunların ne adı ikenlikini, kayıt sak çıkanız tuğanlıkını ya ki kayıtsa aydınlığı ikenlikini biz e, ispatlayalımız, ispatlayam, bunun cevabı kaydırmızı. Mısır'daki bu okuyucu kırımdaşlarımız Dünyanın ki, bütün dünya cemaatçiliğinin ki, bütün devletlerin göz altında da Şarkı Türkistan'da kılavatkan bu zulümleri yetmeyen metan Veten Sırtı'daki bu e, siyaset, elbette insanın ki e, hiç kaçan kabul kılanmaydığa e, kılıptan çıkan bir siyaset de buldu. Şimdi yani biz e, bu şu takribi 6 günlük ceryanda e, Türkiye'ye gelen kırdaşlarımızın sahne 200 etrafı da Töyüzde kardeşimiz tak salamet Türkiye'ye gidip geldi. Ee, bu biz için bir ufukluk. Ancak yani bizim e, bir tavsiyemiz, e, bu kırıldaşlarımızla ben bu vaka yüzbe Bir gün ki e, Whatsapp'ta ulağa kaldırılan avazımda e, mümkün kadar kırıldaşlarımız e, Kahire'ni terk edip, Kahire'ni bir kere başka şehirlere götürüş başka şehirlerde, başka yazılarda takip emin bulalaydı kanlıkını biz okuturken. Hazır yana gibi, şu vaktlerim o sözünü kaldırken. Sudan, Marrakeş yani Fas, Katarlık devletleri, Afrika devletleri, Hıtay pasportu'ya bizi talep kılmaydı. Bu devletlerle vakti çıkıp dursun buldu bu kırımdaşlarımız. Mısır'daki vaziyet, ciddi vaziyet biraz için inşallah bu biz her kanda yardım kolunu uzutumuz. yüz ki altı gün öttü. Biz e, Mısır hükümeti Türkiye'nin arası ki bu e, ki naçarlık ya ki e, osal münasebet e, Türkiye'nin bir vasıta bu iş karlışıkı yer vermeydi. Onu da onu düşünüşümüz gerek. E, ama Türkiye'ninki Türkiye'nin ki reis cumhuriyeti hürmetlik Recep Tayyip Erdoğan'a Diyanet İşleri Başkanı yani reis hürmetlik e, Profesör Doktor Mehmet Görmez Efendi'ye yani bir neçin mühim şahsiyetke e, telefon kılıp bulağın ki ...Mızır e, Mısır El hazer Üniversitesi'nin şeyhi yani müdürü, müdürü Ahmet Tayip ki bu şu okuşlarla ilgi çıkış Ezher Üniversitesi'nin ki özünün okuşları boğan ve çıkan bir kanunsuzluk, yolsuzluk, cinayet işlemeyen e, okuşu mevcut e, ve bu bu ayakta hiç bir günahı olmayan bu uğur okuluşlarla ilgi çıkışı ve Hıhtay'ın bizim Sisi hükümetinin ki Uygurlara bu zulmü toktuşu ve bunların Kıtay'a kaydırılmasını için e, arıcı buluşunu Mızır'daki El Aser Üniversitesi'nin şeyhine bu haberimizi yetkizdik. Bunun haberi var. İnşallah bu ayakta bizden e, yakışık malumatlarımızı yetti. bunun neticelerini inşallah patlarını görmesin. Mısır'da da turuştuk ki? Eğer pasaportlarda ya ki resmiyetlerde noksanlık sebebiyle Türkiye'ye girişte e, kıyınçılık boğulan kırımdaşlarımız olsa e, Mısır'daki Aydurum'un adı meyli Mısır Kahire, meyli Hardaka, meyli İskenderiye'deki e, meyli işte Şam, Elşeh, e, Kaysi Aydurum'dun olsa eğer şu yerden salamet ötürüp kalabilsin ki turkiyaga alsa inshaalloh turkiyada sog' salomatda çıkışka biz abarat qirimiz bu qurdoshlarimizga biz yordam qilni usunmiz bua emin olsun. Türkiye'de bir narsala ki bizni qaytram deb anihqan bo'sin bu haqda e, anqaradaki rasmiy organlar bilan mas'ullar bilan ko'rishdik inshaalloh bir problem chiqmaydi Günburun e, New York Times xəbəri e, Şanghaynı mərkəzləşdirən şəkildə Şanghaynın müxtəlif bir xəbərətini əsas qılıb 18 Uğurğuzunki, bir xəbərdə 20-ci, nəciddəki bir xəbərdə 18-dəki Uğurğuzdanki Misrin Şanghaynı qaytarılığındakı xəbərini elan qıldı. Bu xəbər nə iki tərəfli surüşdürdü? Eee, bunu açıq-açıqla araşdırdı. Misir, eee, Səxçi İdarəsi, Səxçinin müdirləri və Misirdəki rəsmi orqanlarla görüşkəndə advokatning bizga bergan javobi hech qanday bir saqchixona yoki soqchining boshlig'i misrdan bir uyg'urnomt xitoyga qaytarilmaganligini bu vaqda o'g'lining qo'lida hech qanday bir ma'lumot yo xabar e, yoki asos bo'lmaganligini bizga yetkazdi bu xabar nima xalqimizni e, e, anglashi kerak chunki misrdin 18 sakkiz 20 yigirma atrofida uyg'urnin qaytarilgan bu xabari بزن حاضر آگاه معلومات کارگان ده بر اساسی نیست. اینک ممکن بر خبر دب کارل سب میاد. بزن گه مصر دیک ایوگرلا مثل است بو توش بوده که بو باسکون نه کلگران کان بزن هتی دک ایوگرلا می داشه بزن که حاضر کتر مداه سخت کنه دا ایوگرلا می داشت توپ توش من چه وقت بر misrni qonunini qiqlab ish qilmgan bo'lsa bularning hammasi qo'yilib turadi deb umidim bor bizga kelgan xabarlarni shu doirada advokatlarning bizga bergan ma'lumotlarini shu doirida chunki advokatlar saqchilar bilan mushu e, saqchi hana tutilan uyg'urlar suhbatlashgan vaqtida saqchi boshliqlariia bu uyg'urlarni hech qanday gunoyi yo jinoyati yo'q ne için tutulduğunu biz bilmeyiz, lakin siyasi bir e, bizim var. ile Mısır arasındaki bir siyasi e, mesele de okşaydı. bunun da Uygurların çıkandığının bir günahı bizde tapşırılmadı. Ya ki bizim bu Uygur okuşlarının bir cinayeti mevcut emez. Bu vallaha çıkan da günahı yok der. Mısır sakçılarının bizde belgen beyanat şu. Bizde hazır musibette görengen bu Mısır faciası Mısır'daki Hıhtay'ın ki Mısır hükümeti bizim kırış, arkalık kılıvatkan zulme. zulmü e, ve bu cinayetleri. E, belki mükemmel gibi bir hayırına etkili oldu. Kanda diken de e, Teala'nın bir ayeti var. Ve mekaru ve mekaru Allah ve bunun da Allah-u Teala hayır kıkıçılığının en hayırlı bir ayet. Hazır Kıhtay Mısır'a bizim kılıç arkalık, Mısır'a tehdit kılıç arkalık. Mısır'a imtiyaz biriş iş -arkalak. ə üyadı öquyotgan el-Əzhardak islami bir universitetdə dünya boyunca dağlıq, məşhur və tarixi bir əsaska iqe ən güclü bir islami universitetdə e, öquyotgan e, ilim igeləyə vaxtıxan ilmin başqa çıxanda bir qayğısı, dərdi yəki e, məfkurəsi olmamğan e, sap appaq qərandaşlarımızı qanunsuz e, tutub bu şulara bir zurum siyasətini cəray qıldı. Bu yədi bir hilişlətdi. Amma ə e, şunu öyləyəm ki, hazır Bulup mu İslam dünyasında, da, Arap alimine de, Medbuat'ta, Uygur meselesi, Mısır'ın ki Uygur okulçuları kılan bu cinayetleri, Hıtay'ın tehdit edilen Mısır'dan kaç yıl hatalaşkanlığını okulçuları kılavatkan cinayetleri, e, bu ayakta İslam dünyası da, Müslümanların İslam dünyasının ki, Arap aliminin ki dikkatini bozuldu. Tunulmadan, bilinmeden, Hıtay komünist hakimiyeti tarafından, avazı boğulan Şarkı Türkistan Müslümanlarının ki, bugün bir yirmi milyarlık İslam dünyası da, yandn ovozga erishganligini ko'rvotiman uyg'urlarninki xitoy qo'l ostida qanchalik dafshanlika uchraganligini va uyg'urning haqiqiy bir davoni egasi ekanligini xitoyning sharqi turkistondagi zo'ravonligi bu birinchi timi qilib kun tartibiga ilindi islom dunyosi sharqi turkiston maslasini ko'zini ochdi uyg'ondi bu demakki xitoyning yigirma ikkinchisi alloh buzilib bayron bayron qilinib uyg'urga бір bir umid бір bir ishik ochdi deb o'ylayman endi oxirgi so'zim e, misr e, voqeasi misirniki bu e, ko'ngilsizlik bu tutish bu bosqinlar yuz bergandan keyin misrdiki қарта so'zimiz shu misrdikiv nuru qarindashlarimiz sabarbar bo'ldi buninda misrdiki qarindashlarimiz бұрын шыққан burin chiqqan yerlik баған yano o'quvchi bu şu adukatla bir kısım adukat kırımdaşlarımız biz bilen, bizden teşkilatımız bilen nait kattık hemkarlışı batıdı. Ben elbette bir yerde aldım çıkıp ismimiz Seyit Tüm Türk deyip atılıp bu Mısır hizmeti de bizim ismimiz atılgan bozulma bu yalımız Seyit Tüm Türk'ten hizmet edemez. Birincisi Allah'ın yardımı. Biz küçük sebep kıldık. Lekan Seyit Tüm Türk'ten akısta Nurgun ismi çıkmakan, atanmakan kahramanlığa Şarkı Türkistan'daki kıtayla dinsizleştirmen, asimileştirmen, yokkirmen diyen siyasi kıkarta 2014. yılı ee, 10 milyondan artık Şarkı Türkistanlık macer kırılışımız Şarkı-Cenubi Asya Arkalık, Malezya-Tayland ee, üstünden Türkiye'ye gelen, ee, Ulanın kireşi gibi Allah biz bizi e, şu hizmette nasip kıldı. Şu ayı bir Malezya-Tayland kişi şu kardeşlerimizden sak arama Türkiye'ye kireşi. Ee, biz bu kıskıcı bir e, hissi koşkan, elhamdülillah. Hazır hem Mısır'daki bu vaka değil Yani Allah-u Teala şu vakanın birinci gününü tartıp, şu yerdeki Nurhan kırımdaşlarımız bize telefon kurup bizden yardım sordu. Yani Allah'ın yardım bilen bu kırımdaşlarımızla biz bu sebep bulduk. İnşallah bunu da Türkiye Cumhuriyeti Devleti, Türk Hükümeti, Türk Milleti e, çok bir gamkorluk kılavatıdı. ben şu cümleden Türk Hükümeti ve Türk Milleti Türk Türk Devleti ve Uygurluğa'yı bu mehir, muhabbet, bu samimiyet ve Ali için من يطلق من بلدنا رحمة الله.